Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftalarda Kaan Yıldırım ile Hadise çiftinin ayrıldıklarını Hadise Açıkgöz kendi Instagram hesabı üzerinden açıklama yaparak çift ayrılmıştı. Daha sonra Kaan Yıldırım ortak arkadaşlıkları sayesinde Hadise ile yeniden konuşup tartışıp anlaştılar. Arkadaşlar, şimdi çiftimiz barıştılar ve bir daha böyle aniden kararlar almamaya karar verdiler. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.